Sayın Kaftancıoğlu ile yaşandığı iddia edilen bir polemik söz konusu. Bununla ilgili bir açıklamanız olacak mı?
E, Canan Kaftancıoğlu e, nezaketli bir hanımefendidir. Yani bu bahsi geçen e, kelimeleri bir kadın olarak e, söylememiştir diye düşünüyorum. Söyleyeceğim bu kadar.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Sayın Kaftancıoğlu ile yaşandığı iddia edilen bir polemik söz konusu. Bununla ilgili bir açıklamanız olacak mı?
E, Canan Kaftancıoğlu e, nezaketli bir hanımefendidir. Yani bu bahsi geçen e, kelimeleri bir kadın olarak e, söylememiştir diye düşünüyorum. Söyleyeceğim bu kadar.
Burası karışacak, vaziyet alın.